Lingo Türkiye'de final etabındayız. Bir baba oğul, Necmi abi ve Efe günün finalistleri oldular. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bekliyor muyduk peki finale gelmeyi?
Evet.
Bekliyorduk. Bizi yollayanlar almadan gelmeyin dediler. Biz de o niyetle geldik.
Efendim final etabı başlamadan önce yediyi alırsak herkeslere duyururum, yoksa kimseye programa çıktığımızı söylemeyiz dedi.
En azından ilk baştaki ilk üç etabı izlesinler, son etabı <laughs> pas geçsinler.
Ama bence şöyle düşünelim Necmi abi. Şimdiden günün şampiyonu sizlersiniz.
Gönüllerin şampiyonu da olalım.
İnşallah olursunuz. Bence olursunuz da zaten. Bu kadar parlak bir baba oğul efendim.
İnşallah.
Gönüllerin şampiyonu da olur. Ama tam da o yarışmada emek emek biriktirdiğimiz kasayı şimdi ödüle çevirme vaktidir. Biliyorsunuz sizlere yüz yirmi saniye vereceğim. Ve önce dört, beş ve altı harfli lingo kelimeler soracağım. Eğer efendim dört harfli lingo kelimeyi yakalarlarsa Necmi abi ve Efe yarışmadaki kasalarının yarısı olan sekiz bin dört yüz elli liraya ulaşacaklar. Akabinde beş harfli bir lingo kelime soracağım. O kelimeyi de yakalarsak yarışmadaki kasamıza yani on altı bin dokuz yüz liraya ulaşacağız. Sonrasında da Efe altı harfli bir lingo kelime soracağım. O kelimeyi de bulduğumuz takdirde kasamızın iki katı olan otuz üç bin sekiz yüz liraya gelmiş olacağız. İş fena değil. Orada bir süreyi değerlendireceğiz. Aramızda bir istişare edeceğiz. Çünkü sırada yedi harfli süper lingo kelime olacak ki onun tek başına değeri tam iki yüz bin liradır. Onlar çok sağlam sayısalcılar. Şu anda tutarı biliyorlar. Ama bir de hep birlikte görelim. Eğer yarışmayı kabul edip bir de efendim kelimeyi yakalarsak bugün Necmi abi ve Efe bizden toplamda iki yüz otuz üç bin sekiz yüz lira kazanabilirler. Çok güzel olur. Değil mi Efe?
Temiz. Temiz.
<laughs> Temiz dedi, doğru. Şimdi ama biz şöyle yapalım. Hep söylüyorum. Buna sonra heyecanlanırız. Bunu unutalım. Şu dört beş altıyı güzel bir yerde yakalamaya çalışalım, olur mu?
Adım adım gidelim.
Adım adım gidelim. Takıldığımız bir yer olursa pas demeyi ihmal etmeyelim. Ve her zaman söylüyorum. Gerçekten zor kelime yok. Ona yardımcı olacak kelimeyi türetelim. Bize yeter, biz bu işi yaparız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Efendim çok hazırız. O halde şimdi Necmi abi ve Efe için final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. A ile başlar.
Aile, A I L E.
Hadi gelsin aile. L var doğru yerde.
Asla, A S L A.
Asla gelsin efendim. Güzel, sakin.
Abla, A B L A.
Abla olabilir mi? Neden olmasın?
Evet.
Tam da bahsettiğim gibi. Çok güzel kelimeler türettik. Ve sadece on altı saniye kullanmış olduk.
Evet. Ablamız da yok ama sağlık olsun.
Bize burada çok yardımcı oldu.
Evet. Sağ olsun.
Efendim sağ olsun ve böylece Necmi abi ve Efe final etabının dört harfli lingo kelimesini yakalamış oldular. Ve yarışmadaki kasanın yarısı sekiz bin dört yüz elli liraya ulaştılar. Aynı performansı burada da rica ediyorum. Olur mu?
Hı hı.
İnşallah.
Hadi inşallah. Necmi abi ve Efe için final etabının beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. E ile başlar.
Eklem. E K L E M.
Hadi gelsin deneyelim. M var doğru yerde.
Erdem. E R D E M.
E, R, D, E, M hemen gelsin Erdem. Çok güzel oldu. Hadi gözümüzün önünde buluruz. Gönderelim mi, ne yapalım? Gelmeyeceksin.
Gönderelim.
Gönderelim, pas diyoruz. Aslında abi gerçekten gözümüzün önündeydi artık. B ile başlar. Olur.
Balık B A L I K.
Balık. Yardım et bize balık. Gel bakalım.
Baskı. B A S K I.
Hadi baskı gelsin. Baskı gelsin. Çeşitlendirelim biraz.
Ee, batma. B A T M A.
Batmayı deneyelim efendim. B A T M A. A var orada değil. Nerede olabilir?
Bayan B A Y A N.
Bayan B A Y A N. Son hakkımız.
Pas.
Pas dedik. Bu da gelmedi. Süre kaybetmeyelim.
Baraj.
Gelsin efendim yeni kelimemiz P.
Pamuk P A M U K.
Pamuk. Hızlıca denedik pamuk. P A M U K. Güzel. K nerede olabilir? Sakin.
Paket P A K E T.
Paket deneyelim hızlıca. Güzel. Ne olabilir?
Parke.
Parke P A R K E.
Parke olabilir mi?
Güzel. Peki olmadı.
Şimdi çok süre kaybettik ama başka bir şey söyleyeceğim. Endam gelmişti Necmi abi. Tam da çünkü benim dediğim şeyi yaptınız. Aslında zor kelime yok. Ee, yardımcı olacak kelimeler var bulalım demiştim. Onları da bulduk. Gözümüzün önündeydi. O biraz yarışma heyecanıyla bence seyrederken siz de tüh diyeceksiniz. Efendim şimdi şöyle yapalım. İlk başta bir ne kazandığımıza bakalım. Necmi abi ve Efe final etabının beş harfli lingo kelimesini de yakalayarak yarışmadaki kasaları olan on altı bin dokuz yüz liraya geldiler. Üzüldüğüm nokta o endamı o sürede yakalasaydık efsane bir süreyle gelecektik ama şimdi ben diyorum ki kalan sürede biz şu altıyı bulalım, güzel bir imza olsun.
İnşallah.
Efe'cim bir de birazcık hızlı hızlı türetelim.
Tamam.
Olur mu? Necmi abi ve Efe için final etabının altı harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Ne ile başlar?
Nankör N A N K Ö R.
N A N K Ö R. Hızlıca geldi nankör.
R- gelsin.
Nergis, N R G S.
Nergis, N R G I S, Nergis gelsin. İşte bu. Neden olmasın? Bir tane R ne kadar güzel önümüzü açtı.
Evet.
Efendim işte tam da bundan bahsediyordum. Çok da güzel bir şekilde o R bize Nergis'i getirdi. Evet, şöyle bir bakıyorum ama neyse ne kazandığımıza ilk başta bakalım, sonra değerlendireceğiz. Necmi abi ve Efe altı harfli kelimeyi muhteşem bir hızla yakalayarak yarışmadaki kasalarının iki katı olan otuz üç bin sekiz yüz liraya geldiler. Şimdi o endama üzülmekte haklı mıymışız?
Çok haklıyız.
Çok haklısın.
Son pişmanlık fayda vermiyor.
<laughs> Şimdi ama ne kadar süremiz var?
on beş saniye.
on beş saniyemiz var. Ben hiçbir şey demeyeyim. Genelde yani böyle bir sesli düşünürüm ama bunu tam bilemiyorum. Burada aslında sizin stratejiniz, ne beklediğinizle alakalı. Buyurun aranızda değerlendirebilirsiniz Necmi abi, Efe.
Hı?
Yorgunluk da var.
Bence kafi ya.
Bence de. Yani yorgunluk da var. Yoldan geldik. Uy- uykusuzuz. Buraya kadar yapalım. Süremiz yeterli olsa mutlaka yarışırdık ama riske giremiyoruz şu anda maalesef.
Kaç saniye olsa devam ederdiniz?
kırk saniye ve üzeri olsa devam ederdik.
kırk mı? Necmi abi baştan yüz yirmi saniye. <laughs> Ben size bir şey söyleyeyim mi? Size bence otuz, bence bu süre bile yetebilirdi ama ben efendim soruyu sorayım.
Yetebilir. Yetebilir ama kelime
Çünkü haklısınız. Kısa bir süre var. O zaman hızlıca soruyorum. Necmi abi ve Efe, şu ana kadar geldiğimiz kasanın üstüne artı iki yüz bin lira getirme ihtimali olan ama kelimeyi yakalayamazsak kazandığımız her şeyi kaybetme riskini barındıran yedi harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
etmeyelim.
Etmeyelim.
Etmiyoruz efendim. O halde Necmi abi ve Efe final etabının altı harfli lingo kelimesini yakalayarak bugün bizden toplamda otuz üç bin sekiz yüz lira kazandılar. Çok güzel bir yarışma oldu. Ben bir kere daha sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceğiz buyursunlar.
Güzel bir an oldu bize oğlumla gelerek bu anları ölümsüzleştirdik. Ben torunlarıma, oğlum o çocuklarına ve torunlarına gösterebilecek. Teşekkür ediyoruz bizi davet ettiğiniz için ekibinize ve size.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi çok da keyifli zaman geçirdik.
Biz de aynı şekilde.
Efe sen neler söyleyeceksin?
Ben de teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, babamla keyifli bir vakit geçirmiş oldum e, buraya gelerek. Ee, geceden beri sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, ne yapacağız, stres ediyoruz. Ee, karşılığında aldığımızı umut ediyorum ben.
Aynı fikirdeyim. Ayrıca hayatınız boyunca bu baba oğlun da unutmayacağı bir aslında deneyim de yaşamış oldunuz.
Evet.
İyi ki oldu. Ben de size bir teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Necmi abiye. Ee, çok da yaşlarımız yakın aslında ama e, bu ülkenin geleceği olan böyle pırıl pırıl bir evlat tahmin ediyorum iki numarada öyledir.
Öyle maşallah diyelim.
Efendim yetiştirdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.